Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'dan Flash Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve Ukrayna açıklaması. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, NTV yayınında soruları yanıtladı. İbrahim Kalın'ın açıklamalarından öne çıkanlar şöyle: Asya ile ilişkilerimizde paradigmatik bir değişim var. Türkiye AB'ye üyelik için üzerine düşen tüm yükümlülükleri yerine getirmişken, Avrupa Birliği'nin fasılları açmaması bir uzaklaştırma yaratıyor. AB üyelik sürecinin devam etmesini istiyoruz. Türkiye AB üyesi olmasa bile Avrupa ülkeleriyle ticaretini sürdürüyor ve sürdürecek. AB tarafının yapıcı bir konumda olması gerekiyor. Biz bir tercih noktasında ikilemde kalmak istemiyoruz. AB üyeliği Türkiye'nin stratejik tercihidir. Daha önce Kırım konusunda tavrımız neyse Rusya'nın yapmak istediği referandum kararını tanımıyoruz. Rusya pazarlık yapmak, taşları yeniden dizmek istiyor, Ukrayna'nın egemenliğini, toprak bütünlüğünü tanıyoruz. Bu savaşta Ukrayna'nın yanındayız. Savaşın sona ermesi için çaba gösteren tek ülke Türkiye, savaş ilk başladığında da bizim öngörümüz savaşın uzun süreceği yönündeydi, şu andaki görüntü savaşın uzayacağı yönünde. Türkiye'nin savaşta her iki tarafla sürdürdüğü müzakereler sonucunda Tahıl Koridoru Anlaşması, esir takası gibi önemli kazanımlar elde edildi. Esir takasında görüşmeler 3 ay önce başladı. Cumhurbaşkanımız esir takası için liderlerle sürekli konuştu. 5 ismin Türkiye'ye getirilmesi teklifini biz yaptık. 5 kişi için süreç tıkanacaktı ama bizim formülümüzde çözüldü. MIT, takas sürecinde çok önemli bir rol oynadı. Amerika Birleşik Devletleri yönetimi satışa çok sıcak bakıyor. Bizim kanaatimize göre, oylamaya gitmesi durumunda hem Kongreden hem de Senato'dan geçecektir. Satış olmazsa alternatiflere her zaman sahibiz. Bu konudaki rahatsızlığımızı ilgili mercilere ilettik. Amerika Birleşik Devletleri'nin Rum tarafını ödüllendirircesine ambargoyu kaldırması kabul edilebilir değil.